MathType'tan InDesign'a bazı sembolleri atarken sorun çıkıyor. Mesela şu, en son e, videoda şu üçgeni yapmıştık. Bu üçgen de sonuçta kayıtlı fontta olan bir tane karakter. Normalde sisteme yüklü. InDesign'da da bu font görünüyor. Sadece bu üçgen değil, yani bazı farklı sembollerde bunu InDesign'a attığınızda görünmeme problemi olabiliyor. Biz genellikle ya bunu Word'e atıp InDesign'a atıyoruz ya da kaydediyoruz. Burada kaydederken de çıkan formatlarda en iyisi Windows Metafile V M F formatı. En yüksek başarıyı bu sağlıyor. yüzde doksan beş civarında fontlar doğru çıkıyor ve sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ama yine de hangi formatı denerseniz deneyin, bazen bazı fontlar doğru görünmeyebiliyor. Şimdi bunu mesela V M F olarak kaydedelim. InDesign içinde place yapalım. Bakın çıkmadı. Üçgen yok. Şimdi de bunu Word'e atalım. Daha önceden de atmışım. Bunu sileyim. Tekrar atıyorum. Kopyalıyorum. Word'e yapıştırıyorum. Buraya geldi. Buradan kopyalayıp tekrar InDesign'a attığımda bakın yine görünmüyor. Yine üzerindeki üçgen yok. Yani bunu bazı sembollerde maalesef yaşıyoruz. Bunun sebebi InDesign'ın bazı fontları okuyamaması. Yani MathType'ın okuduğu bazı fontları, tabi MathType'da birçok farklı font yüklü. Onları kullanıyoruz matematikle ilgili, sembollerle ilgili. InDesign bu fontları çözemiyor. Şimdi bunun için iki çözüm var. Aslında üç çözüm var. V M F normalde E P S formatında MathType varsayım olarak kaydederken siz bunu V M F yaptığınızda sorun büyük ihtimalle çözülüyor. Yani bu sorunu çok çok az yaşıyorsunuz. Yine de farklı şeyleri deneyebilirsiniz. E P S deneyip place yapmayı. Efendim burada dört tane vektörel format var. Ama GIF'i seçerseniz GIF vektörel olmadığı için, resim formatı olduğu için bir sorun yaşamazsınız. Fakat vektörel olmadığından görüntü kaybı oluşur, kalite düşüklüğü olur. Biz vektörel formatları tercih ediyoruz. Yani V M F olarak, Windows Metafile olarak seçmeniz bir kere sorunu büyük oranda çözüyor. Gelelim yine bu problemi yaşamanız durumunda çözümlerimize. Kopyalayıp Word'e değil Excel'e atıyoruz. Bakın Excel'e attığımızda görmüş olduğunuz gibi bir sıkıntı yok. Ancak etrafında çerçeveler ve arkada beyaz bir alan var. Buna sağ tıklıyoruz. Nesne biçimlendirden, renkler ve çizgilerden rengi dolgu yok.
Çizgiydi, çizgi yok diye seçtiğimizde şeffaf bir hale geliyor. Sonra buradan kopyalayıp InDesign'a gelip yapıştırıyoruz. Ve hiçbir sorun olmadan birkaç işlem daha fazla yaparak MathType'daki o görünmeyen sembolü InDesign'a göstermiş oluyoruz. İkinci yöntem, biz bunu Word'a atmıştık. Word'teyken ve InDesign P D F ile çok iyi çalıştığı için zaten P D F formatı Adobe'nin formatı. Bunu biz dosya P D F olarak kaydediyoruz. Önce belgenin kaydedilmesini istiyor. Belge bir diye kaydedelim. Kaydettik. Şimdi P D F diye kaydediyoruz. Bel bir P D F diye kaydediyor. Kaydetsin. Evet, şimdi bunu biz P D F olarak kaydettik. Yine InDesign'a geri dönüyoruz. kontrol D diyoruz. Buradan onu gösteriyoruz. Neredeymiş? Buradaymış. Sonra buraya bakın, yine aynı şekilde hiç bozulmadan geldi. Şu an görüntü kötü gibi görünüyor ama aslında bu da vektörel. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir görüntü kaybı yok. Buradan tabii bir çerçeve ayarı yapmanız lazım. Bu çerçeve tüm belge boyutunda olduğu için evet, bu şekilde InDesign'da kullanabilirsiniz. Seçim size kalmış. Boyut zaten orantılı olarak gel-, gelmiş oluyor. Tabii bunu çok çok az yapıyorsunuz. Yani fontların yüzde doksan dokuzu zaten V M F formatında kaydettiğinizde MathType'tan InDesign'ı rahatlıkla alabiliyorsunuz. Çok çok nadir durumlarda bu şekilde hareket ederek, e, sorunu çözebiliriz. Daha sonra kendi InDesign içinde de bunu çoğaltabilirsiniz istediğiniz kadar. Yani sürekli de bu yolları takip ederek InDesign içine almanıza gerek yok.